Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde kul hakkı bulunan kişilerin hak sahibi olan mazlumlardan helallik almalarını öğütlemiştir. Hesap gününde haksızlık yapan kişinin salih amellerinin haksızlığı ölçüsünde alınarak hak sahibine verileceğini, eğer verilecek salih amel bulunmazsa o zaman da mazlumun günahlarının zalime yükleneceğini belirtir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imkanı olduğu halde zamanı gelmiş bir borcu ödemeyenlerin kul hakkını ihlal ettiğini şöyle ifade eder: Ödeme gücü olan zengin kişinin ödemeyi ertelemesi zulümdür. Buhari'den rivayet edilmiştir. Görüldüğü üzere kul hakkı kişinin cennet ya da cehenneme gidişinde önemli ölçüde belirleyici bir rol oynamaktadır. Allah'ın huzuruna kul hakkı ile çıkmanın çok ağır bir vebali vardır. Çünkü böyle bir günahın Allah tarafından bağışlanması hak sahibinin affetmesi şartına bağlanmıştır. Hak sahibi hakkını almadıkça veya bu hakkından vazgeçmedikçe Allah kul hakkı yiyenin bu günahını affetmemektedir. Çünkü ilahi adalet bunu gerektirir. Veda hutbesinde Peygamber Efendimiz, ey insanlar, sizin canlarınız, mallarınız, ırz ve namuslarınız Rabbinize kavuşuncaya kadar birbirinize haramdır, dokunulmazdır. Rabbim inşallah bizleri kul hakkı yemekten, kul hakkından muhafaza eylesin inşallah. Selam ve dua ile. Esselamu Aleyküm.